Herkese merhaba arkadaşlar. Bitti. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Flags'ın ikinci bölümünü çekiyorum. Az önce video yanlışlıkla bitti. Şuradan başladım.
Gel.
Kafada atıyorum cevapları. Lan. San Marino. Görmedim. Dünyada ne kadar çok ülke varmış. Hiç bilmediğim ülkeler ya onlar. Çad ne ya? Of çok zor. Singapur mu? Karayip Hollanda. Tonga, New York. Tonga'ymış. Tonga. Costa Rica. Kazakistan. Afa yazıyor zaten. Madagaskar ne alaka?
Hı hı. Asel.
Angola, Letonya, Grenada. Angola. Lan Brunei.
Oyunu bitir biraz aşağı inek.
Tamam. Dominik. Uganda.
Evet şeydir lo, bu nedir lo?
Özbekistan. Ya dur.
Çık abi. Suudi Arabistan.
Arabistan. Evet. <laughs> Vay ben böyle işin. Maldivlermiş.
Bedavaya aldım ha.
Ha.
Arkadaşım aldı. Bayern maçına şartına girmiştik. Dedim Bayern alacağım dedi, yok almaz. Al Bayern aldı. Şimdi ne kadar aldı?
Bilmiyorum valla. Bahamalar.
Koş.
Bunu geçen bölümde.
Koş.
Filistin. Filistin. Seyşeller.
Mikronezya mı? Tabii ki de San Marino.
Arkadaşlar, bugün bayrak sikeceklerini buluyoruz. Ürdün.
Ne?
Fransa.
Wait.
Hadi gel yak.
Tamam.
Hello.
Tamam. Yenilirsem.
Ya bu ne oyundur lo, böyle çekiyorsun?
Abone olup like atmayı unutmayın.
İyi geceler, iyi uykular.
50 abone olan plaket yapacağım.
Abone olmayın.
Bye.
Abone ol.